EF paralel BG, AD, DE, EB birbirlerine eşit, DF eşit FG ve CG eşit 3 cm ise EF kaç santimetredir? Biz EF'ye x diyelim. Şu parçalar eşit. Küçük a kadar olsun her biri. Şurası x verilmiş. Şurada dikkat ederseniz DEF üçgeni ile DBG üçgeninde A'ya 2A oranı var. Yani 1'e 2 oranı var. O halde şurası x ise şuranın tamamı 2x'tir. Şurada 3 var. Şuraya ne kalır? 2x eksi 3 kalır. Ve burada ikinci bir benzerlik düşünebiliriz. O da AEF ile ABC üçgeni de benzerdir. Ve benzerlik oranı burada yazarsak x bölü 2x eksi 3 eşittir 2a bölü 3a. A'lar sadeleşir. İçler dışlar çarpımı yazarsak 3x eşittir 4x eksi 6'dan. Eksi 6'yı birinci tarafa 6 alalım. 3x'i ikinci tarafa eksi alıp çıkartırsak x eşittir 6 santimetredir.